Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Herkese merhabalar.
Evet. İşte takımların saha dizilişleri geliyor ekranlarımıza. Ali Kerim hocam, maçla ilgili çok konuşuldu zaten. Bizler de maç öncesinde gerekli değerlendirmeleri yaptık. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Mücadele başladı. Pepe. Çizgiye doğru boş olan attı pası. Miguel. Sert hareket ve faul.
Kart gelmesi lazım buna.
Evet, sarı gördü. Hakem müdahaleyi sakatlığa yol açabilecek bir hareket olarak nitelendirdi. Pas geçmedi. Etrafına bakıyor. Şut! Şut ve gol! bir sıfır skor. Hocam, sizin her zaman söylediğiniz gibi özellikle orta bölgede kaybedilen toplar işte böylesine ağır sonuçlar doğurabiliyor.
Evet, doğru.
Golle başladık maça.
Edin Visca. Çok uzaktan. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
İleriye uzun bir top. Pepe. Pas için boşluk arıyor. Uzaktan denedi şansını. Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunma dengesiz yakalanmıştı. Top da süratli. Araya bir pas tehlike yaratır. Hakem durdurdu. Penaltı beklentisi var. Penaltı değil, çizgi dışında düşürüldüğünü işaret ediyor karşılaşmanın hakemi. İtirazlar var. Şimdi ortaladı. Uzaklaştırıldı. Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı. Tehlike biraz olsun uzaklaştı. Atak devam ediyor. İyi gördü boşluğu. Orta ceza sahasına, fakat ortayı savunma karşılıyor. İlk yarının sonlarına doğru mücadeledeki üstünlükleri devam ediyor ama ikinci yarı ne getirir bilemeyiz tabii. Ortası içeriye doğru. Atak sürekli el değiştiriyor. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Edin Visca. Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. Fark bir gol. İkinci yarıda bakalım nasıl bir oyun olacak sahada.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Trabzonspor, Kayserispor mücadelesindeyiz. Ortası içeriye. Orta etkili değil. Baktı kaleye. Bir şut. Güzel düşündü. Sonuç çıkmadı.
Edin Visca. Araya girdi ve kazandı topu. Karşı atak şansı. Hasan Ali. Pepe. Skor tabelasında süre altmışıncı dakikanın da geride kaldığını gösteriyor. Artık maçta son bölümlere girildi. Edin Visca. Ara pası. Ceza sahasına yöneldi. Pepe. Pas istemişti, şimdi aldı. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Faul. Hakem yakın oraya. Bir orta. Bir yumruk kaleciden gol ol. Top ağlarda gol! Çok kritik bir zamanda çok önemli bir gol kaydetti. Evet, skor iki sıfır. İleri oynadı. Evet, son son beş dakika artık, uzatma olur mu? Az sonra dördüncü hakem oynanmamış süreyi gösteren tabelayı kaldıracak.
Gol pozisyonu.
Attı şutu ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım.
Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor üç sıfır. Top taç çizgisini geçiyor. Şimdi atış kullanılacak. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. doksan dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz.